Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar yorumlarda biri bana dedi ki abi Furkan abi bana bu kutuları açar mısın? Ben dedim tamam açarım. Biz de işte şimdi karakter çıkarmaya çalışacağız. Özellikle dedi lütfen Byron'u çıkar. Biz de Byron'u çıkarmaya çalışacağız. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup like atarsanız çok ama çok sevinirim. Şimdi videoya geçiyorum. Şimdi öncelikle ayarlardan hepsini böyle kapatıyoruz ve hemen İngilizce yapıyoruz burayı. Evet, şimdi oyuna girecek. Onu şimdi bekliyoruz. Evet, giriş yaptık. Arkadaşlar şimdi buraya hemen gidiyoruz. Şöyle hemen Byron'u şöyle geçiyoruz. Umarım gerçekten de Byron'u çıkartırız. Hemen tamam, şuraya girdi. Şöyle şu ikisini hemen öldürelim. Evet, evet. Şunu da ve şunu da öldürüyoruz ve hemen şöyle çıkış yapıyoruz. Mermimiz yere değmeden. Şimdi hemen şuraya geçiyoruz. Şunu en baştaki yapıyoruz. Şunu da şuraya yapıyoruz. Şimdi hemen dükkana geçiyoruz. Hemen şöyle şuraya. Evet. Tamam. Şimdi buraya Landi yazıyoruz. Landi. Tamam. Arkadaşlar şimdi kutuları açmaya başlayabiliriz. Arkadaşlar yorumlarda biri demiş ki en son ücretsizle mavi kutuları bırak demiş. Demiş ya önce büyükten başla ya da megadan. Onun dediğini bir deneyelim. Önce megalardan başlayalım. Hemen açıyorum. 8 yazdı. Oha. Arkadaşlar 8 yazdı. Arkadaşlar Poco çıktı. Evet arkadaşlar, Poco çıktı. Ne, Poco'ya güç puanı mı? Oha. Çok garip bir olay oldu ama. Çok farklı bir şey ama neyse. Neyse ilk karakter çıktı. Şimdi hemen diğer megayı açıyoruz. 6 yazdı. El Primo. El Primo'yu da aldık.
Evet, şimdi de diğer mega kutumuza geçiyoruz. 5 yazdı. Bir şey çık vermedi. Bir şey vermedi. Şimdi de morlardan başlıyorum. 110 yazdı, vermedi. 110 vermedi. Açtım. 50 yazdı. Yine vermedi. Basıyorum. Bastım. 33 yazdı. Umarım Byron'dur. Karlı çıkardık, tamam. Çocuğun dediği taktik gerçekten de işe yarıyor, yoruma atan. Diğer videolara göre şu an daha iyi bir kutu açılımı geçiyor ve evet, şimdi hemen basıyoruz. 43 yazdı. Cık, vermedi. Evet, açıyorum. Şimdi açacağım. Açtım. 53 yazdı. Cık, yine vermedi arkadaşlar. Açıyorum yine. Açtım. 77 yazdı. Yine vermedi ya. Açıyorum. Açtık. Arkadaşlar yine diğerinde de bir şey vermedi. Açıyorum. Hadi evet. Yine bir şey vermedi. Hadi lütfen sen ver. Basacağım. Bastım. 97 yazdı ya. Şu an hiçbir karakter çıkartamıyoruz şu anda. Şu anlık hala bir şey çıkmadı. 64 yazdı. Aç, lütfen açıyorum. Hadi. Açtım. Açıyorum. 99 yazdı. Son 3 tane kaldı. Umarım güzel bir şey çıkar. Açıyorum. Evet. Evet. Çıkmadı ya. Arkadaşlar son 2 tane kaldı. Umarım gerçekten de bir şey çıkar. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Evet. 81 yazdı.
Arkadaşlar son bir tane kaldı. Umarım bunda güzel bir şey çıkar. Hemen açıyorum şöyle. 70 yazdı. Piper! Arkadaşlar Piper çıktı. Arkadaşlar Piper'ı çıkardık. İyi. Piper çıktı. Bayağı sevindim Piper'ın çıkmasına. Evet açıyorum. Bir şey vermedi. Dur bir dakika. Hemen şuradaki kutuyu da hemen açalım. Son 9 kutumuz kalmış. Hemen açıyorum. Bu da vermedi. Ama arkadaşlar Piper'ı verdi. Gerçekten de çok iyi. Hemen şöyle Jessie'yi de çekelim bari. Çocuk bayağı sevinecek yani. Özellikle diyordu mutlaka bir destansı ve Byron'u aşırı istiyordu diye bir destansı da çıkartabilirsin. Destansıyı çıkardık. Hadi 4 benim uğurlu sayım. Evet. Çıkmadı. Hadi 8. kademedekini de açıyorum. Çıkmadı ya. Hemen 12. kademedekini de açıyorum. Lütfen çık. Açtık. Yine vermedi. Hemen açıyorum. Açtım. Ya bir şey vermedi. Son bir ya da iki kutu daha kaldı herhalde. Bunda da vermedi. Hemen açıyorum. Bir şey vermedi. Umarım bunda çıkar, sanırım bu son kutu. Yok, bir kutu daha var. Evet hadi hadi. Bir şey vermedi. Hadi açıyorum. Açıyorum. Açtım. Arkadaşlar bir şey vermedi ya. Neyse hiç olmazsa Piper'ı çıkardık. Arkadaşlar Piper'ı çıkarmamız bayağı iyi oldu. Çocuğun iki tane destansı var. Piper'ı var. İyi iyi Piper'ı çıkardık. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Lütfen kanalıma abone olup like atarsanız çok ama çok sevinirim. Hepinize bugünlük bu kadar diyorum ve bay bay.